Çıtır çıtır olmuş benim gördüğüm bu. Buyurun siz tekrar devam edin yorumunuza.
Ama zaten hani en önemlisi bu hamaratlık yarışması olarak bakınca da hazır yufka basit bir ara sıcak zaten benim için.
Tabii. Bana göre senin şeyin de su böreğin de basit. Ama yapamamışsın.
O zaman su böreği yapsaydınız siz bugün.
Tabii yapamamışsınız siz onu.
Tamam siz yapsaydınız, ben yapamamışım.
Ben yapardım. Keşke yapsaydım.
Keşke siz yapsaydınız.
Bilmiyordum ki, nereden bileyim yani.
A bak bilmiyor, hani yapardınız.
Hayır hayır, sizin yaptığınızı bilmiyordum diyorum.
Yapsaydınız sizin elinizden yeseydik bir de ben yapamadım. Yok hani ben yapamadım.
Daha önceden.
Siz yapsaydınız.
Yani Ceylan Hanım daha yani yemeden, bak yüzüne bakmadan bir kere yorum yapmaya başlıyorlar
Yedim, niye yemeyeyim, niye?
Ön
kadınlar.
Niye yüzüne bakmadan
yargılılar mı?
<laughs> Ya harbi daha yüzüne bakmadan.
yani? Nasıl bunu kim yedi? Bir başkası mı yedi buradan?
Siz buyurun yorumunuzu yapın. Ben bir şey demiyorum. Tabii istediğin...
Ben yorumumu yaptım
Yaptı zaten yorumunu da.
Ya beğenmediniz mi yani?
zaten.
Hiç mi beğenmediniz?
Beğenmedim. Beğenmedim yani. Bir de zaten bir yağ şeyi çok ağır basıyor.
Tamam.
Yutarken o yağ şeyi bana ağır geldi zaten tadı.
Mideniz mi böyle, içiniz mi geçti böyle? Kesti mi sizi?
Kesiyor evet.
Vay vay vay.
Peki şimdi el açması değil kolay dedin ya. Şimdi menüde kesme var, bir de sonunda baklava var. Yine ara sıcağı da el açması bekliyor muydun yani? Menünün tamamı hazır yufka mı?
Hayır, menünün tamamı hazır yufka değil de şeyde el açması çorbada diyoruz da çorbadaki el açması çok büyük bir el açması değil. Şu kadar bir bezeyle zaten şu kadar bir yufka açsaydı şu tabaklıktaki bir yufka zaten onun işini fazlasıyla görecek bir hamurdu o. Yani o aslında hani bir saniye, hayır çorbadan
Bundan bahsediyorsunuz.
Erişteden bahsediyorum.
Ha.
yani çok aşırı derecede hamur işi çok marifetmiş gibi değil. Yani erişte dediğiniz şu benim su böreğinin bir tanesi fazla gelirdi zaten. Bir tane hamuru, hayır bir tane hamuru çorbaya fazla gelirdi.
Keşke sen de öyle hamur işi yapsaydın ya. Aşçı olarak da görseydik böyle bir döktürseydin böyle, yardırsaydın.
Yani döktürdüm zaten.
Masayı donatsaydın böyle mis gibi.
Çok şükür donattım ya, mis gibi oldu.
Bunlar ne Allah Allah, kadın haklı, aşçı gibi bize böyle bir menü çıkarttı deseydik be Ceylan Hanım.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun, size de afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Bir şey yapmayın, yiyin.
Peki Emine sen nasıl buldun?
Çok teşekkür ederim, yeterli.
Kadir Bey ısıtıp getirdim ama gerçekten içi soğuktu. Getirdim dedi. Kıyması böyle damağıma yapışıyor hemen soğukluktan.
İçine gel, ya zaten içini ısıtamayız ki. Bu çünkü yufka kapattığın için içi soğuk olacak yani.
İşte ama onu göze alıp bir şekilde sıcak tutacaktınız.
Şimdi ben bunu içini tekrardan nasıl tekrar yağa atmam gerekiyor. Bu nasıl bir yorumlar Allah'ım <laughs> yani gerçekten.
Ama soğuk börek yani ben bir yere gidip de soğuk...
Tamam soğuk de.
Sen bunu nasıl ısıttın Emine abi?
Soğuk de, ben tavada ısıttım bunu şu anda.
Fırında, ha tavada mı?
Fırına sokmadım.
Ha, fırın tavada çevirdin.
İşte o yüzden içi ısınmamış, sadece dışı ısınmış.
Tavanın üstünde çevirdim evet.
Cevizleri çok küçük kıymışsınız. Daha büyük kalması lazım.
Büyüktü büyüktü.
Gerçekten çok küçük. Ben hani böyle kurcalıyormuşum gibi görünüyor ama yanlış yorum yapmamak için çok dikkat ediyorum.
Sen anladım.
Soğan oranı da çok az. Onun dışında elinize sağlık.
Beğenmediniz yani. Ceylan Hanım siz de beğenmediniz.
Beğenemedim.
Yok ben belirttim zaten.
Beğendiniz mi beğenmediniz?
Beğenmedim.
Beğenmediniz. Beğenmediniz.
Ha, bir yorumum daha var.
Buyurun.
Şimdi Emin Bey hani hamur profesörü ya. Ben olsaydım iki tane zaten hamur açmış. Bu ara sıcak için hazır yufkadan yapılan bir börek seçmezdim. Başka bir ara sıcak seçerdim.
Mesela ne
Yufka değil börek o zaman
Yani
seçseydik?
hamurlu.
şimdi bu yufkayı zaten elle açamayacak. Bu hazır yufkayla yapılacak bir börek.
Mesela patates şey mi seçseydik?
O yüzden
Hazır dolma seçseydik. Bildiğimiz bir şey mi seçseydik mesela? Öyle değil mi Emine Hanım?
hazır dolma değil.
Mesela dolma, dolma.
Mesela el açması ara sıcak ne seçmesini isterdin?
Yok işte el açması ara sıcak seçmeseydi. Onu demek istiyorum. Yani ara sıcağı açma gerektiren bir şey olmasaydı.
Evet.
Yani Emine Hanım diyor ki börek tarzı bir şey seçmeseydi de farklı bir ara sıcak yapsaydı diyor.
Özür dilerim. Ben bir şey söylemiyorum. Bundan sonra ben eğlenmeye bakıyorum.
Buyurun Emin Bey.
Çünkü masanın rengi belli oldu efendim.
Bakın
Ondan sonra eğlenelim, gülelim.
Kadir Bey benim için
Ah!
Masanın rengi nasıl belli oldu?
El salla, el salla, hep beraber kızlar. Kol salla, kol salla, hep beraber kızlar.
Bak tam senlik neşelen.
Sağ göstereyim, sol salla.
Ama bir iftar sofrası Emin Bey lütfen.
Şık şık. <laughs>
Hamur hamur olarak nasıl olmalı?
İşte bak beklediğimiz ev sahipliği sizden gelmeye başladı, yüzünüzü görelim.
Ne yapalım yani <laughs> artık <laughs> ne yapalım?
Emin Bey şöyle. Evet yüzünüzü görelim bir ev sahibi olarak.
Ben öyleyim zaten. Ben hep öyleyim zaten Ceylan Hanım.
Bu şu anda bir tepki gösterme mi?
Şimdi gidişat şöyle ilerliyor.
Protesto gibi bir şey mi yani?
Bence hiçbir şeyi beğenmeyecekler yani. O açıdan eğlenelim, ne yapalım yani.
Öncelikle ben hani başta biraz anlamadım. Fırından pişti. Hani ısıtmasını mı?
Yağda kızarttım.
Ha, yani fırında pişirseydiniz belki bu yağ kokusu olmazdı.
Daha güzel olur değil mi? Aynen, daha güzel olur. Doğru söylüyorsun.
Biraz böyle sebzeli mantarlı sote yapıp da yani tek ya ara öğün.
Evet.
Hani daha şey olurdu yani yavan olmazdı. Bu yavanın yanına hani bir şey olsaydı daha farklı olurdu yani. Hani biraz yavan geldi.
Sen şimdi avcı böreğinin içine mantarlı bir
Nasıl avcı? Yok yok öyle bir menü seçseydi dedim yani ben bunu için değil.
tad olarak beğendin mi Leyla abla?
Tad olarak güzel hani biraz yavan geldi. Şeyleri güzel yerinde yani baharatı falan.
Biraz yavan geldi.
Afiyet olsun. Yani hiç değilse Leyla abla beğendi yani.
Ne oldu Emine, niye yüzünü döktün öyle?
ama Kadir Bey baharatı yerinde diyor. Gerçekten bulguru az, soğanı yok, karabiber tadı gelmiyor.
Emine Hanım yani yorum
Allah Allah.
Kıyması soğuk, damağıma
yani onu
Benim lezzetim öyle Emine Hanım.
yapışıyor.
Ben siz yorum yaparken diyor muyum yani?
yani ya niye müdahale ediyorsunuz mesela yani
Hayır.
Hayır Emine Hanım şöyle şöyle diyor muyum yani siz bırakın ya biraz da beni yani.
aynen. Ve sizin şeyin.
Peki Hanife abla senin yorumun nedir ara sıcak için? Uygun mu önceki ara sıcağı?
Uygun da biraz yağsı ağır ama içinin lezzeti güzel ama dışı kuru.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Dışı kuru.
Dışı kuru.
Peki avcı böreği fırında pişer mi?
Avcı böreği fırında pişmez aslında. Yağda olur ama sıcak şöyle bir şey.
Geliyor.
Bunu geniş sararsan pişer. Bu yuvarlak sarılmış daha geniş yani yassı.
Ha, paçanga böreği gibi daha böyle bir dört parmak sararsak.
Ha, paçanga böreği. Ha.
Yumurtaya bulayıp böyle galetonun yani hani fırına.
O fırında pişer ama kızartma biraz kurutmuş bunu tabii ki.
Peki Hanife ablacığım afiyet olsun. Evet Emin abi, ara sıcak yorumlarını beğendin mi?
Benim beklediğim yorumu gerçekten yani Hanife abla ben böyle beklemiyordum ama yani hakkını söylüyor.
Sen benim su böreğimi beğenmedin ama içinin lezzetini beğendim.
Bak hakkı neyse onu veriyor yani.
Ne yalan söyleyeyim. Ama bulguru az.
Hakkı neyse onu veriyor.
Ama yani bulguru az zaten.
Bunları niye söylemiyorsunuz o zaman? Bulguru az, baharatı yok.
Bulguru az.
Şimdi
Bunları niye söylemiyorsunuz?
Ama kıymanın lezzeti güzel.
lezzeti güzel, lezzetini beğendim diyor.
İyi de
Sağ olsun.
Lezzeti, kıyma lezzeti.
eksiklerini
Ama kıyma güzelmiş
İki taraf
görmeden ama
demek ki.
beğenmedi, iki
kıyma güzel
Görmeden değil.
taraf beğendi.
diyorsunuz.
Nasıl?
Hiç içinin eksiklerini görmüyorsunuz. Direkt bu evet güzel olmuş, lezzeti iyi.
Hayatım. <clears throat> Bu bulguru az ama içinin kıyma lezzeti güzel.
Niye bunları peki belirtmiyorsunuz?
Yine ikinci büyük problem aslında senin büyük problemin ısıtma konusu. Yani bak kıymalı olduğu halde bu da soğuk geldi. Neden fırın açıp fırının içine koymadın, bir 5 dakika beklemedin?
Ha. Aynen şeyde tabak yani tavada yaptıkları.
Tavada ısınmamış ama.
Evet, ısınmamış.
Hatta Hanife abla bir ara şüphelendi galiba, bir yağda yeni mi kızarttın?
Ya koktu ya yeni koktu.
Yağ kokusu gelince anladım, o yeni mi kızarttın gibiye getirdi.
Evet.
Ama içi soğuk geldi ha.
Tuz olarak yerinde. Ben tadını beğendim. Baharatı da bana geliyor. Evet, bulgur konusunda bir tık öyle ama hiç bulguru yok diyemem.
Biraz daha az.
Bulgur var. Sadece bulguru ıslattığında bulgur şişti ama çok fazla şişmiyordu. O da çok bulgurlu derler diye dedi, biraz az koydu.
Çok az.
Aynen öyle yaptık.
Soğanı da bir baş koydu ama bayağı kavurduğu için soğan içinde kaybolmuş.
Evet, yok gibi.
Yoksa koymuştu soğan içine. Ben lezzet olarak yavan değil bak. Yalan söyleyemem.
Afiyet olsun.
Ama soğuk bir börek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.